Merhaba, ben Beyza Türk. Bugün sizlerle birlikte yalnızca beş ürünle birlikte makyaj yapacağız. Hemen başlayalım. İlk başta ürünlerimi göstermeliyim. Ana ürünleri seçmem gerekiyordu bu beş üründe, ondan dolayı kapatıcı. Sonra allık ve maskara, pudra olmazsa olmazımız. Yani bu ikisi. Bir de ben ruj kullanmayı sevmiyorum. Ondan dolayı gloss. Şimdi yüzümde herhangi bir şey yok. Ondan dolayı direkt başlayalım. Ama şunu söylemek istiyorum. Fırça ve sünger makyaj ürünü sayılmıyor, tamam mı? Sünger makyaj dışında da kullanılabilir. Fırça da aynı <laughs> şekilde. Ondan dolayı bunu makyaj ürünü saymıyoruz. Devam edelim. Hemen başlayalım. Kapatıcıyla başlıyoruz. Bunu göz altımıza ve kusurlu gördüğümüz her yere sürüyoruz. Ben sadece göz altıma süreceğim. Hemen sabitleyelim. Evet, pudrayı da sürdük. Şimdi yalnızca üç ürünümüz kaldı. iki ürünü kullandık. Bazı kişiler şöyle yapıyor. İlk başta göz makyajını yapıyor, ondan sonra kapatıcıyı sürüyor. Ama ben ilk başta kapatıcıyı sürüp ondan sonra göz makyajını yapmayı tercih ediyorum. Bir de beş ürün olarak kısıtladığımız için kirpik kıvırtıcı maalesef ki kullanamıyorum. Ondan dolayı yıllar sonra ilk defa kirpik <laughs> kıvırtıcısız şekilde e, maskara süreceğim. Bu beni çok streslendirdi. Ama tabii ki de güzel süreriz, sorun yok. Ama bir ayna almam gerekiyor. Çok iyi oldu. Şuna bakın. Beğendim şu an. Sol gözünüze maskara sürerken siz de sorun yaşıyor musunuz? Aynı olmuyor ya bazen. Evet, sürdüm ve çok güzel sürmüşüm. O yüzden mutluca devam ediyoruz. Şimdi sırada allığımız var. Flormar'ın bu allığını kullanacağız. Allık körlüğü konusunda sıkıntı çekiyor musunuz? Burnumun ucuna da sürüyorum. Şimdi sıra dağıtmakta. Fırçayla dağıtacağız. beş ürün olarak sınırladık ama sünger ve fırça bence saymayalım. <laughs> Şimdi dağıtıyorum.
Bu allık çok soft bir renk. Ondan dolayı bu böyle hafif pembelik ve parıltı veriyor. Beşinci ürünümüze geldik ve bu son ürünümüz dudak. Pastel'in bu gloss'unu kullanıyorum. Dudak dolgunlaştırıcı olarak geçiyor ama dolgunlaştırmıyor. Sadece çok hafif bir yakma hissi veriyor, o kadar. Evet, bitti. Makyajımız bitti. Bence bu Clean Girl makyajı olarak geçiyor. Çünkü çok soft bir makyaj. Varla yok arası. Çok güzel oldu. Zaten bunu yapan çok kişi var. Dudak kalemi kullanamadım maalesef. Ama bir şey olmaz. <laughs> Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.